Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. üç adet hissemizin yakın zamandaki grafiklerine bir bakacağız. Hızlıca üstünden geçeceğiz. Öncesinde yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. İlk hissemiz olan GEREL yani Gersan Elektrik hissemizin grafiğini açtık. Ocak ayının on üçünde bir sat sinyali geldiğini gördük. O sinyalle birlikte hissemiz bugüne kadar hep düşmüş. Düşüşünü bugün iyice derinleştirmiş durumda. Bugün ayağını dokunduğu yere hemen bir çizgi koyuyoruz ve çizgimizin rengini mavi yapıp grafiğimizi sol tarafa doğru biraz götürüyoruz. Önemli bir destek seviyesine değip değmediğine bakacağız. Hemen yaklaştırdık. Önemli bir destek seviyesine aslında dokunduğunu gördük. bir, iki, e, buradaki bu bölgenin e, zeminini oluşturan bir yerden çizgimiz geçti. Yani bu ne manaya gelir? Şurada da iki tane dip noktasından geçmişiz. Burada da bir tepe noktası, şurada da bir tepe noktası. Yani önemli bir seviyeden mavi çizgimiz geçiyor. Bugün ayağımızı dokundurduğumuz yer. Bundan dolayı yarın eğer endekste bugünün aksine tam bir pozitif açılış olursa, artı birin de üstünde bir gidişat olursa bu Gersan Elektrik hissemize de olumlu etki sağlayabilir ve Gersan'da bulunduğu yerden yukarıya doğru gitme olasılığına sahiptir diyebiliriz. Tabi gider diyemeyiz ama gitme olasılığı var. İlla ki endeks giderken hisselerimizin çoğunluğu onunla birlikte hareket eder. Bugün aşağıya giderken de bu hissemiz mesela endekse ayak uydurmuş ve aşağıya direkt balıklama atlamış. Peki daha fazla ne olabilir? Daha da aşağıya düşebilir mi? Elbette her hissemizin bulunduğu yerden daha da aşağıya düşme riski bulunmakta. Gersan Elektriğin de böyle bir riski var. Peki nereye gidebilir? Gideceği iki tane seviye var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi yedi seksen iki, diğeri de yedi virgül elli bir seviyesi. Bu iki seviyeden bir tanesine hissemizin deyip değdiği yerden de yukarıya tepki alıp çıkmasını bekleriz. Tabii ki yeni açıklanacak olan bilançoya göre de yukarıya veya aşağıya doğru hareket etme ihtimali var. Dedik, Anel'e geldik. Anel Elektrik ne yapmış arkadaşlar? Yani biraz kararsız durumda. Aslında son iki üç haftadan beri yatayda. Bundan dört gün kadar önce al sinyali veriyor ama bugün sinyalini sata çevirmiş. Endeksin rüzgarıyla ne yapmış? Aşağıya doğru yönelmiş durumda. Nereye kadar düşebilir? on üç yetmiş üç ya da on üç altmış altı seviyesine kadar düşme ihtimali hissemizin var.
Düşüş ne zaman derinleşir? Düşüşün derinleşmesi için de on üç virgül altmış beş seviyesinin altında gün kapanışı yapması gerekir. Yukarıya doğru yöneldiğini nasıl anlarız? Yukarıya doğru yönelmesi için de on dört virgül elli seviyesinin üstünde gün kapanışı yapması gerekir. Dedik, hemen EMKEL yani Emek Elektrik hissemizin grafiğini açtık. Grafiğe baktığımız zaman çok da kötü bir durumda değil. Nihayetinde hissemiz ne yapıyor? Zikzaklar çizerek yukarıya doğru hareket halinde. Şimdi hissemiz e, bugünkü endeksin negatifliğine rağmen yeşil yakmış durumda. Aşağıya gitmemek için direniyor. Yukarıya gitme çabası da var. Bundan dolayı ne, ne olması beklenir arkadaşlar? E, şimdi son sinyalimiz bizim beş gün önce gelmiş hacimli bir düşüşle birlikte Şubat'ın on üçünde sat sinyali vermiş hissemiz. Aşağıya düşüş devam ediyor mu? Yani mantıken halen sinyalimiz sat sinyali olduğu için aşağıya düşüş devam ediyor. Her ne kadar iki üç kere yeşil yakmış olsak da. Yukarıya yöneldiğini nasıl anlayacağız? Hissemizin on altı virgül yirmi altı seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapması gerekiyor. Bunun da haricinde hacim istiyoruz. O hacimle birlikte on altı virgül seksen dördün üstüne hissemizin çıkması gerekir. Bunu yapmadığı takdirde halen aşağıya doğru düşüşü devam edecektir. Derinleşmesi için hangi rakam gerekli arkadaşlar? Derinleşmesi için de on beş virgül kırk seviyesinin altında gün kapatacak olursa işte düşüş derinleşecek ve nereye kadar gelecek? on dört virgül sıfır dört seviyesine kadar da inme riski bulunmakta dedik. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.